Her zaman çizerim ben tüm yüreğimle hayallerimi.
Hayallerimi.
Ve çizdiğim kendi dünya haritamda düşlerim gizli.
İşte uçan şapka.
İster uç göklerde git başka tarihe ya da başka ülkeye. Sadece kapıyı aç ve sen izin ver hayal gücüne.
Her yere açılan kapı.
Tüm bunlar büyüyünce silinecek mi zihnimde? Eğer başıma gelirse hatırlayalım birlikte. Şalalalala yüreğimin içinde sonsuz hayaller sürekli parlıyor. Doraemon'cum keseni kullan ki düşlerim gerçekleşsin. Şalalalala şarkıya eşlik edin. Hemen gelin ve el ele verin. Doraemon'cum hadi dolup taşsın sayende tüm dünya hayallerle.
Taşınabilir yüzme havuzu. Ha? Gözlerden uzak bir kumsala mı gidelim?
Evet lütfen.
Olmaz öyle şey canım. Sen yüzme bilmiyorsun ki.
Ben de bu yüzden öyle bir yere gitmek istiyorum zaten.
Hı?
Utandığımdan istiyorum. Kimsenin beni göremeyeceği bir yerde rahat rahat pratik yapmak istiyorum.
Hmm. Ama şimdi bir işimi halletmek için dışarı çıkmam gerekiyor.
O zaman her yere açılan kapıyı veya kafa kopteri ver.
Asla olmaz. Gidip tek başına yüzemezsin.
Lütfen ama böyle söyleme Doraemon, yardım et.
Ha, şöyle yapalım.
<laughs> Tamam, nereye gidiyoruz?
Bu odada pratik yapabilirsin.
Ne?
Taşınabilir yüzme havuzu.
Bu ne böyle?
Hmm. Oy.
Hı? Aa, dur yapma Doraemon. Tüm oda su içinde kalacak. Ha?
Hiçbir yer su altında kalmayacak, merak etme.
Aa!
Bu cihazla kapalı ortamda kullanılabilen bir su oluşuyor.
Ha, bu su mu yani?
Başkalarının seni görmesinden endişelenmeden yüzme pratiği yapabilirsin.
Hmm, su soğuk görünüyor ama alışırım.
Hadi yüzmeye başla.
Hı. Hı. Ha, oo. Ha, aa.
Hı?
Ama bu suyun içine giremiyorum Doraemon.
Aa, doğru ya, sana krem sürecektim, unutmuşum. Kusura bakma. Bu kremi sürmezsen suya giremeden zıplarsın.
<laughs> Gıdıklamasana.
Hareket etme, sabit dur bakayım.
<laughs> Şey ama...
Ay.
<laughs>
Tamam işte bu kadar. Tekrar yüzmeyi dene bakalım.
Hı?
Hı?
Ha. Ha.
Gördün mü?
Ha. Ha. <laughs> Yüzebiliyorum. <laughs> Aynı havuz gibi hissettiriyor.
Yüzmeyi denesene.
Yüzemem ki. İçinde yüzemeyeceğim kadar küçük bu.
Onu dert etme.
Ama...
Su senin gittiğin yöne doğru hareket ediyor.
Evet, aynen öyle. Bu çok eğlenceli. Sayesinde artık birkaç yüz metre yüzebilirim.
Hiç dalga olmadığı için korkmana gerek yok. Bunun için de istediğin kadar yüzme pratiği yapabilirsin.
Tamam.
İyi tamam o zaman. Ben artık gidiyorum.
Tamam. Harika bir şey bu. Madem böyle bir cihaz vardı neden daha önce kullanmama izin vermedi ki? Doraemon da amma cimri. Aa, aa. Bununla istediğim her yere yüzerek gidebilirim artık. Böyle yüzmeye devam edersem hızlıca can simidinden kurtulabilirim. Ha? Ha! Hop, hop. Oh, çok korktum. Ama bana hiçbir şey olmadı. Çünkü su beni bütün darbelerden korudu. Harika bir şey bu. Böyle hareket etmek çok güzel. Ha, gerçekten muhteşem. Ha tabii ya. Alo Shizuka. Evde inanılmaz bir havuzum var. Bize gelip denesene.
Havuz mu? Sizin evde havuz mu vardı? Tamam, olur.
Acele et, bekliyorum. İşte bu. Shizuka buraya gelmeden can simitsiz yüzmeyi öğrenmem gerekiyor. Hadi bakalım. Bir kez daha. Henüz buna hazır değilim. Biraz daha can simidiyle yüzmeliyim. Ha? Aa, can simidim nerede? Ama bu nasıl olur? Buraya bir yere koymuştum. Ha? Aa, oradaymış. Hı. Aa, aa. Aa, aa, aa. Ne oluyor? Aa, aa. Vücudum buradan çıkmıyor. Şimdi... Gerçekten çıkamıyorum. Buradan çıkamıyorsam oturup yüzmeye ara veremeyecek miyim yani? Aa, keşke can simidim olsa.
İşte aldım. Kaç defa yaşayacağım bunu? En azından can simidimi aldım. Bunu kullan... Olamaz, patladı. Üşüyorum. Sonuçta sabahtan beri suyun içinde duruyorum. Her yerim kırış kırış oldu. Üstüne bir de çok yoruldum. Ama bunun içinde dinlenemiyorum bile. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmam gerekiyor. Yapamıyorum.
Geldim Nobita. Evde değil mi acaba? Hmm.
Shizuka!
Oo.
Yardım et bana!
Oo.
Shizuka, yardım et bana!
Nobita! Aa!
Yardım et bana!
Nobita!
Beni buradan çıkar lütfen.
Ne?
Çek beni lütfen.
Nobita!
Yardım et ne olur.
Aa, geri geleceğim. Yardım edin!
Nobita'ya ne olmuş?
Suya mı sıkışmış dedin ne? Ne?
Ne?
Bu ne böyle?
Çıkarın beni.
Hemen çıkaralım. Siz o uçtan sıkıca tutun, tamam mı?
Tamam.
Hazır. Çekin hadi.
Aa, kolumu çıkaracaksın ya.
Yardım etmemizi istiyorsan biraz dayan.
Kolumu çıkaracaksın. Aa, bırak lütfen. Aa, aa.
Aa, aa, o, o.
Aa, bıktım artık. Çıkarın beni.
Hı?
Yapabileceğimiz hiçbir şey yok Nobita.
Kurtarın beni.
Aa! Nobita! Özür dilerim Nobita.
Ha?
Ha?
Doraemon!
Ya.
Kendini nasıl hissediyorsun Nobita?
Sonunda rahatladım.
Evin içinde yüzememek de ancak senden beklenirdi Nobita.
Aynen öyle.
Herkes yine bana gülüyor.
Özür dilerim. İşte karşınızda gece yarısında sualtı şehri.
Benim kuzenim deneyimli bir dalgıç ve yine dalışa gitti. Baksanıza su çok berrak değil mi? Sizce de su altı çok güzel görünmüyor mu? Her şey bir yana tüplü dalışın en iyi kısmı da aslında... Hı?
Ha?
Bir şey mi oldu?
Bilmiyorum. Bir anda çekti gitti. Çok tuhaf değil mi? Ben geldim. Ha?
Hoş geldin.
Burada ne yapıyorsun?
Mm-mm.
Bununla ne yapacaksın ki?
Sıradan olduğunu görebildiğim için eve gelip bunu hazırlayayım dedim.
Ha?
Kuzeni dalış yaptıysa Suneo da şöyle der. Ben de tüplü dalış yapmaya karar verdim. Eminim aynı böyle diyecektir.
Ha? Aynı Suneo gibi konuştun.
Ayrıca bu yaz tatilinde Saipan'a ya da Guam'a gidecek ve orada dalış yapıp döndüğünde... Dalış yaparken bir sürü fotoğraf çektim. Hepsini size göstermem gerek. Böyle diyecek.
Ha? Aa. Ha? Ama çok kıskandım onu. Ben de tüplü dalış yapmak istiyorum.
Evet, aynı böyle olacak.
Ha? Yani benim için bunu hazırlamaya mı geldin? Sen bir tanesin Doraemon. Nereye gidelim? Guam mı? Saipan mı? Okinawa'da çok güzel olmaz mı?
O kadar iş çıkarma başıma. Burada dalış yapacağız.
Ne?
Hazır ol. İşte karşında su simülatörü pompası. Ve bunlar da su simülatörü gözlükleri. Ve herkesi yüzdüren paletler.
Hmm. Sanki biraz kalitesiz duruyorlar.
Hazırlandın mı bakalım?
Aa, ne, ne, ne yapıyorsun Doraemon? Dur! Annem beni azarlamaya gelecek. Aa!
Gözlüklerini çıkarıp bak hadi.
Aa! Ne? Burada hiç su yok.
Bu cihaz dünyadaki deniz seviyesinin yükselmesi durumunda ne olacağını bulmak için kullanılıyor Nobita. Gözlük olmadan ne suyu görebilirsin ne de ıslanırsın. Merak etme.
Doğru. Evet, haklısın.
Deniz seviyesi yükselirse bu alanda deniz seviyesinin altında kalacaktır.
Hadi ben de deneyeyim. Peki odanın suyla dolması ne kadar sürecek dersin Doraemon?
Muhtemelen gece iki veya üç gibi dolmuş olur.
Ha? Ne? Aa! O kadar uzun süre pompalamaya devam edemem.
Senin yapmana gerek yok ki, otomatik çalışıyor.
Ha? Bunu bana şimdi mi söylüyorsun?
<laughs> Aha, yapmamız gereken başka bir şey daha var. Hmm. Hmm. Karşında lezzetli balık yemleri. Ne?
Aa! Balık yemini ne yapacağız?
<laughs>
Bunları buraya neden koyuyoruz Doraemon?
Balıklar onları yemek için burada toplanacak.
Ha? B- balıklar için mi? Buraya çıkamazlar. Uçacaklar mı?
Evet. Benim hazırlamam gereken son bir şey daha var. Burası uygun gibi görünüyor. Karşında su simülatörü toplama gazı. Bu gazla temas eden balıklar evdeki su simülatöründe yaşayabilir, tamam mı?
Hmm. Bu ne demek oluyor o zaman?
Şey, gece olduğunda öğrenirsin, tamam mı? Bu gece erkenden uyusak iyi olur.
Tamam. Ha? Shizuka orada. Merhaba Shizuka.
Oo.
Bizimle dalış yapmaya gelmek ister misin Shizuka?
Oo. Dalış mı dedin? Tamam olur.
Peki, su dolduğunda seni almaya gelirim. Gece görüşürüz.
Ha?
<laughs> İyi geceler.
İyi geceler. Nobita, Nobita uyan artık. Başlayalım mı, ne dersin?
Aa, neye başlıyoruz? Ha? Ha, tabii ya. O da suyla doldu mu?
Evet, işte gözlüklerin.
Hı? Ne? Rahatça nefes alıyorum.
Sonuçta gerçek su değil, simülatör. Al bunları da giy. Hı? Herkes uyuyor, sessiz ol, tamam mı?
Aa! Aa! Aa!
Baksana!
Ha?
Su simülatörünün yüzey seviyesi orası. Ne?
Bu harika. Sular altında bir şehir var.
Sadece şehirde değil Nobita. Şu anda bütün dünya sular altında.
Ha! Gidip Shizuka'ya haber vermem gerekiyor.
Gidelim.
<laughs>
<laughs>
Hmm. Hı?
Shizuka!
Ha, kim bağırıyor? Aa!
Al bunları giy bakalım. İşte balıklar toplanmaya başlamış bile.
Aa. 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 <laughs> Tropik balıklar bile var.
<laughs> Çok güzeller.
Şuna baksanıza.
Ha?
Bir balık sürüsü ayın üzerinden buraya geliyor.
Sanki bir rüyadaymışız gibi hissediyorum.
Doğru ya. Doraemon! Bizim fotoğrafımızı çeker misin? Yarın Sunay'a göstereceğim de.
Çekeyim.
Aa? Ha? Aa?
Oh.
Hı? Hı? Aa?
Nobitacığım.
Aa?
Hmm. Hmm. Bunlar deniz anası değil mi? Ama kasabanın ortasında nasıl deniz anası olabilir? Hı, aha memur bey.
Ne?
Şu deniz anaları. Tam şurada deniz anaları. Ama... Aa,
Uykusuz görünüyorsunuz.
ama...
O halde Mars'ta görmüş olmayasınız.
Tabii ya, deniz anası değil, Marslı gördüm.
Sağ salim evinize gidin.
Peki, demek orada gördüğüm bir Marslıymış. O zaman uçmaları gayet normal değil mi? A, merhaba Marslı kardeş. Aa, bu Marslı beni soktu ama.
Ha? Siz de benim duyduğumu duydunuz mu?
Bu saatte kim uyanık olacak da sesini duyacağız canım?
<laughs>
Ee... Ee?
Ay ışığı üzerimizde parlarken burada olmak harika değil mi?
Ay ışığında uzanmak harika. Aa. Bu da ne böyle?
Aa, ha.
Hı?
Hindistan cevizi bu. Gazla temas etmiş ve su simülatörü akımına kapılmış olmalı.
Öyle mi? Tropik bir ülkeden mi yoksa?
Ha? Şurada da bir odun var.
Aa, şurada da var.
Balıklarla birlikte her türlü şey gelmiş gibi görünüyor.
Aha.
Üniversiteye giriş sınavlarına mı çalışıyorsun? Kolay gelsin.
Ben ne gördüm öyle? Uçan bir hırsız mı? Hı? Kim o? Yüzünü göster. Ya, kö- köpek balığı!
Çok güzel vakit geçirdim. Teşekkür ederim. Size iyi geceler.
Sana da iyi geceler.
Sana da iyi geceler. <laughs> Hı?
Aa,
Yardım edin!
ne oldu bu öğrenciye?
Böyle bağırırsa herkesi uyandıracak. Hı?
Aa!
Bu gürültü patırtı da ne?
<laughs> Korkunç bir şey oldu. Deniz anası kılığında bir Marslı geldi. Ve... Hı? Hı?
Marslı ne yaptı dedin?
Hı? Hı?
Kö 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 köpek balığı! Bahçemde kocaman bir köpek balığı var.
Köpek balığı mı? Olamaz, köpek balığı da mı vardı? Gidip her şeyi düzeltmeliyim.
Bence çok fazla ders çalıştığından oldu. Bu gece iyi bir uyku çek.
Du, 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 Doraemon!
Ne oldu? Acele etmemiz. Hı? Aa! Sus bakayım. Şşt.
Aa!
Ha?
Ha?
Hı?
Yunus mu?
Yunus'muş. Demek köpek balığı değilmiş. Ha.
Ha. Ha.
<laughs>
Yaşasın!
Yaşasın! Ha?
Aa! Teşekkür ederiz.
Kendine iyi bak Yunus kardeş. Pompa su simülatörünü kademeli olarak boşaltacak ve balıklar sorun çıkarmadan denize dönecek. İyi geceler. Ha. Ha.
Herkese günaydın. Kahvaltı zamanınız geldi. Ha? Alt tarafı köpek balığıymış. Ay! Aa!